Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere tam bir yaz tatlısı, çok hafif bir tatlı yapacağım sizlere. Gerçekten bizim çok sevdiğimiz bir tarif. Hatay usulü haytalı yapacağım. Adana'da bici bici diyorlar ama biz Hatay'da haytalı deriz. Hatay usulü haytalı yapacağım. Şimdi tenceremi ocağa koydum. Altını açtım ve burada yüz elli milimlik her zamanki ölçüm klasik bardak. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve ta'sir iki dört bardak süt ekledim. bir kilo sütten yapacağım. Şimdi tam üç bardak süt koydum. Altını açtım kaynaması için. Şimdi diğer tarafa geçelim. Diğer işlemi yapalım. Şimdi diğer işleme geçtik. Burada bir ve üç bardak su, yani haytalımın yarısı su yarısı sütten yapıyorum. İsterseniz sade, bazen sade sütten yapıyorum. Ama mutlaka süt kullanmamız gerekiyor daha lezzetli olması için. Şimdi burada da buğday nişastam var. Mısır nişastası da olur ama buğday nişastasını daha çok beğeniyorum. Bir bardak, yani bir ölçek. Şimdi diğer tarafta e, sütümüz kaynayana kadar biz bu işlemi yapacağız. Bunu iyice pütür kalmayana kadar karıştıracağım. Şimdi nişastamızı pütür kalmayana kadar iyice karıştırdık. Burada sütümüz kaynamak üzere. Yani burada üç bardak süt, üç bardak su, bir bardak nişasta. Yani altı ölçek su, bir bardak nişasta bunun ölçüsü. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştıra karıştıra ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Durmadan yavaş yavaş ekleme yaptım. Pütür olmaması için ve durmadan karıştıracağım ta ki pişene kadar. Şöyle yavaş yavaş kaynamaya başladı. Eğer yaptığım ölçüye uyarsanız istediğiniz sonucu elde edebiliriz böyle. Şöyle kaynamaya başladığımı durmadan zaten karıştırıyorum böyle. beş dakika kaynatacağım. Ondan sonra tamam. Şimdi haytalımızı pişirdik. Tam beş dakika pişirdim. Altını kapatıyorum. Haytalımızı tepsiye döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi haytalımızın suyunu yapmaya geçelim. Sayın takipçilerim, bici bicinin suyunu, yani haytalının suyunu yapıyorum. Tam beş bardak su. Şimdi şeker ekliyorum. bir, iki, şu an iki bardak ekledim. İyice şekerin erimesini sağlayacağım. Şimdi böyle şekerin erimesini sağladım. Kıvamına bakalım. Evet, kıvamı güzel. Şimdi burada gıda boyası var bende. Şöyle kaşığın ucuyla biraz gıda boyasından koyuyorum ve tekrar karıştırıyorum. Sayın takipçilerim, daha önce sormuştunuz nasıl bir gül suyu kullandın diye. Şöyle bir gül suyum var. Mevlana şeklinde. Konya'dan almıştım. Bundan bir tatlı kaşığı ekliyorum. Ve şimdi haytalı suyumuz hazır. Şöyle bir kabın içine koyacağım. Gerisini buraya bu kutunun içine koyuyorum ve, ve bunun üzerini kapatıyorum. Bunun üzerini de jelatinle kapatıyorum. Ve bunu buzdolabında soğuması için buzdolabına koyacağım. Bunu da buz olması için dondurucuya koyacağım. Diğer taraftan bici bicimiz şimdi ılımıştır. Ona da bakacağız. Şimdi bunu buzdolabına götürüyorum. Bunu da dondurucuya götüreceğim. Şimdi sayın takipçilerim, bici bicimiz burada soğudu. Bunun üzerine de bir su bardağı soğuk su üzerine ekliyorum. Bunu da soğuması için buzdolabına kaldıracağım. Görüşürüz inşallah. Şimdi haytalımız üç saat buzdolabında beklettim ve bu hale aldı. Gerçekten ben haytalıyı bu halini çok seviyorum. Buruşuk hali çok hoşuma gidiyor. Şimdi böyle ne yapıyorum? Bici bicimizi böyle süslüyoruz. Haytalı suyumuzu da buzdolabında bekletmiştik. Bunu da dondurucuda. Şimdi haytalımızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kasemize koyuyoruz.
Sayın takipçiler, mutlaka bu tarifle haytalı yapın. Gerçekten çok lezzetli. Süt ve su yarı yarıya yapın. Çok güzel oluyor. Ve yaptığım gibi mutlaka aynısını uygularsanız, yaptığım tarife uyarsanız istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Bir de bu haytalıyı sade suyla yaparsanız hiç lezzetli olmaz. Sade sütle de yaparsanız biraz ağır oluyor ama yarı yarıya yaparsanız gerçekten tam istediğimiz lezzeti yakalayabiliyoruz. Şimdi haytalımızın en güzel rengini veren suyu. Bu da bu kase gerçekten küçüklüğümü hatırlatıyor. Biz küçükken bu kaselerle haytalıyı yerdik. Şimdi bunu da yaptığımız buzu bu şekilde bu şekilde sıyırıp haytalımızın üzerine böyle koyuyorum. Tam yaz tatlısı. Hem serinlemek için, hem çok hafif bir tatlı, hem az bir malzemeyle, bir de maliyeti de gerçekten çok düşük. Herkese tavsiye ediyorum yapmanızı. Bu şekilde. Hatay usulü haytalımız hazır. Dediğim gibi mutlaka yapın bu tarifi. Bu sıcakta bunu tüketin, çok memnun kalacaksınız. Bir de bana Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. İkinci kanalımdan Hataylı'nın Günlükleri T V'den beni takip edersiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.